Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu bebeklerde ve çocuklarda düz tabanlık hakkında bilmeniz gereken her şey hakkında olacak. Bu video içeriğinde şunu bulacaksınız arkadaşlar. Bir bebekte düz tabanlık teşhisi koymak için hangi bilgilere ihtiyacımız var? Ya da yalancı düz tabanlık dediğimiz durumu nasıl ayırt edebilirsiniz? Düz tabanlığı gidermek için herhangi bir ortopedik ayakkabı ya da buna benzer bir şey almanız gerekiyor mu? Erken dönemde bununla ilgili adım atmanız gereken bir şey var mı? Tanısını koymak için kime gitmelisiniz? Ve ufak tefek bir iki tane dipnot bırakarak videoyu sonlandıracağım. Hızlı bir şekilde konuya geçelim. Zaten kısa bir video olacak. İhtiyacı olan arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı ihmal etmeyin. Bebeklerdeki eklem yapılarının ve kemiklerin, kasların, tendonların oldukça yumuşak olması aslında onlarda gerçekte olmayan bir düz tabanlık olduğu hikayesini ortaya çıkartabiliyor. Özellikle hareket etmeye başlayan ve kendi ağırlığını kaldırmaya başlayan bir bebeğiniz varsa, yani bebeğiniz 6, 7, 8, 9. aylar civarında ve artık ayakları üzerine basmaya başlamışsa o normalde insanlarda olan ayak kavisinin iç tarafta görülmediğini görebilirsiniz. Bunu nasıl anlayacaksınız? Bebeğinizin ayağının alt kısmında eğer iç tarafta bir kavis yoksa bu duruma ne diyoruz arkadaşlar? Bebeğinizde bir düz tabanlık hikayesi varmış gibi zannedebilirsiniz. Fakat tekrar söylüyorum, bebeklerde hem iç tarafta olan yağ yastıkçıklarının varlığı hem de eklemlerin, kasların, kemiklerin yumuşak olması sizin böyle olduğunu zannetmenize neden olabilir. Çok basit bir test var arkadaşlar. Evde yapabileceğiniz bir test, kafanız karışırsa bunu yapın ve arada kalırsanız çocuk doktorunuza gidip danışın. Bebeğinizin eğer ayağı, eklem bileği bu şekilde hareket edebiliyorsa, yani yukarı aşağı hareket edebiliyorsa ve içeri dışarı hareket etmesinde sorun yoksa, yani şu şekilde bebeğin özellikle alt ekleminin hareketinde sorun yoksa bebeğinizde muhtemelen sıkıntılı bir durum yoktur arkadaşlar. Çünkü bizim özellikle korktuğumuz durum bebeğin ayak bileğinin sert olduğu ve kolay bir şekilde yerdeki kavislere adapte olamadığı bir durum. Dedik ki yeni doğan bebeklerin büyük bir çoğunluğunda bu kavis yoktur ve bebekler düz taban zannedilerek gereksiz yere tedaviler alabiliyor. Ne zaman peki bunu daha net bir şekilde anlayabiliriz? Özellikle arkadaşlar çocuklar 6. yaşa geldikten sonra eklemler, kaslar ve kemiklerle ilgili sertleşmeler meydana gelir ve alt kısmındaki yastıkçıklar ortadan kalkar. Yeni doğan bebeklik döneminde düz tabanlık tanısı alan her 10 bebekten sadece bir ya da en fazla 2 tanesi 6 yaşın üstündeki dönemlerde de düz taban olarak hayatına devam edebilir. Bebeğinizde eğer bir düz tabanlık varsa arkadaşlar, bebeğinize bu ayağın kavisini oluşturucu bir ayakkabı sakın almayın. Çünkü bu ayakkabıların vereceği zararlar düz tabanlığın kendi vereceği zarardan çok daha fazla olabilir. Amerikan Pediatri Akademisi bu konuyla ilgili herhangi bir adım atılmamasını, merak edilen bir durumda çocuk doktorunuza danışılmasını ve çok ihtiyaç olursa, gerçek anlamda bir cerrahi girişimi olursa öncelikli olarak pediatrik ortopedik bir cerrah, eğer yoksa bulamazsanız normal bir ortopedik cerraha giderek bu konuyla ilgili sorular sormanızı ve gerekirse adım atmanızı öneriyor. Dolayısıyla arkadaşlar bebeğinizin ayağını düzeltmek için ortopedik bir ayakkabı, şekilli bir ayakkabı almanıza gerek yok. Bunu otoriteler önermiyor arkadaşlar. O yüzden ben de size bunu böyle bir şey yapmanızı önermiyorum. Bunun yanında arkadaşlar özellikle aşil tendon dediğimiz bebeğinizin özellikle ayak arka tarafında bulunan bir tendon vardır ve bu aslında bütün vücudunuzun ağırlığını taşıyan bir tendondur, bir ipliktir. Eğer bunda bir sertlik, sıkılık varsa bebeğinizin ayağını uygun şekilde hareket ettirerek, ki bunu fizik tedavi uzmanlarına giderek fizik tedavi ile ilgili bazı egzersizler yapmanız yeterli. Bebeğinizin sonraki dönemde yaşayabileceği sıkıntılardan onu kurtarabilirsiniz. Dedik ki olay daha çok hareketle ilgili ve hareketteki esneklikle alakalı. Bu yüzden arkadaşlar bebek özellikle büyüdükçe, çocuk oldukça ve sonrasında ergenlik dönemine girdikçe bu ihtimal birazcık daha artacaktır. Yani düzenli çocuk takipleri yaptırmanızdaki en önemli kıstaslardan bir tanesi arkadaşlar, bir sorun oluşmadan önce doktorunuz tarafından bunun saptanması ve erken dönemde adım atılmasını sağlamak. Tekrar söylüyorum, özellikle ayak hareketindeki kısıtlanma arkadaşlar çocukluk döneminden daha ileriki dönemde, gençlik döneminde daha net bir şekilde ortaya çıkar ve bu dönemde adım atılması çok daha değerlidir. Eğer şu semptomlardan biri ya da birkaçı varsa çocuk doktorunuza gidin ve özellikle düz tabanlık tarafında sizle ilgili herhangi bir şey var mı yok mu kendisi araştırmasını yapsın. Arada kalınırsa da bir ortopedi uzmanına gönderilerek ikinci bir görüş alınabilir. Eğer bebeğinizde ya da çocuğunuzda bir ayak ağrısı varsa, devamlı bir ayak ağrısı oluyorsa, özellikle bebeğinizin ya da çocuğunuzun ayakkabısının iç kısmında ciddi miktarda aşınma varsa ya da ayağın iç kısmında sıklıkla tekrarlayan yaralar varsa, eğer bebeğinizin ya da çocuğunuzun ayağındaki eklem hareketlerinin yeterli olduğunu düşünmüyorsanız, yani bu kısımla ilgili bir soru işaretiniz varsa, az önce söylediğim testte bebeğinizin ayağını yan taraflara doğru ve yukarı aşağı doğru hareket ettirme sırasında sıkıntı yaşıyorsanız, yani şu hareketi ayak bileğinizde yaptıramıyorsanız ya da şu hareketi yaptıramıyorsanız, bu durumda çocuk doktorunuza giderek ikinci bir görüş almanızı, eğer ihtiyaç olursa da ortopedi uzmanına giderek bu durumun yoğun bir şekilde takip edilmesini sağlayabilirsiniz. Bebeklerde ve çocuklarda düz tabanlık hakkında benim size anlatmak istediklerim ve vurgulamak istediklerim arkadaşlar bu kısımda bitiyor. Merak ettiğiniz bir şey varsa ya da video sırasında değinmediğimiz bir konu varsa alt kısımda yorum olarak paylaşırsanız elimden gelen en erken dönemde videonun gene devamı olarak belki bir video çekerim ya da sadece sorunuza cevap vermeye çalışarak kafadaki soru işaretini gidermeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.